Bu sırada Sakarya'da kritik günler yaşanmaktaydı. Vatan tehlikeye düşebilirdi ve bazı şeyler yapılması gerekiyordu. Bu arada Mustafa Kemal'e büyük yetki verecek Başkumandanlık Kanunu meclise geldi ve tartışılmaya başladı. Görüşmelerde Mustafa Kemal'in şu sözleri milli iradeye verdiği önemin en belirgin ifadesidir.
Efendiler, bu selahiyet büyük bir selahiyettir. Meclisin selahiyetidir. Onun için üç ay gibi kısa bir süreyle tahdid ediniz.
Meclis uzun tartışmalar sonunda beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal Paşa'ya başkumandanlık yetkisini veren kanunu kabul etti. Sonra o, orduya ve millete yayınladığı mesajda şunları söyleyecekti.
Bana bu vazifeyi tevdi etmiş olan meclisin ve o mecliste temsil edilen milletin irade-i katiyesi hareket tarzımın mihrakını teşkil edecektir.